Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. Top adeta paylaşılamıyor. Direk. Ve işte ilk gol. Sürekli doksanı görüyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Gol! Oradan golü var. Kafa vuruşu geldi. Şansını üst taraftan deniyor. Topu kendi direğine çarptırıyor. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Önce direk, sonra gol geldi. Gol geldi, gol. Boşa özel güç harcamamak için T V ayarlarınızda oynamayın, maç devam ediyor. Sürekli doksan ve gol! Top yağıyor. Havadan vurdu. Müthiş karşıladı. Şansını kafayla denedi. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Yukarıdan gol peşinde. Tam doksana taktı. Güçler olmadan şimdi ne yapacak? Yok böyle bir gol. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Görünmez top. Şimdi rakip de topu gör. Herkes nerede? Gol! Top görünmezken gol attı. Güzel şut. Tuşların yeri değişti. Meşin yuvarlağı kendi ters yön özel gücü long kaleci kullanıldı. Kafayla şut çıkardı. Golü üstten arıyor. Gol, gol, gol. Rakibini gizlenerek şaşırtmaya çalışıyor. Kalesini gole kapadı. Top adeta paylaşılamıyor. Maç bitmek üzere. Süre uzatıldı ve kaleci yerini aldı. Alttan gol amaçlıyor. Kalesinde devleşti. O kadar kolay değil dedi. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Ve maç bitti. Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar. Zorlu doksan saniye baş. İlk gol geldi. Direkt. Gol, gol, gol. Süper gücünü erken kullandı. Yerden bir şut. Bu gole şapka çıkar. Güzel bir kafa vuruşu. Alta doğru vurdu. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Top geçirmiyor. Maç şimdi üç bir.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Kalesini şimdi güven altına aldı. Şansını kafayla denedi. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Şanssız direkten sekiyor. Ayağının içiyle vurdu. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Maç üç iki. Çok top kayboldu. Klon toplar kullanıldı. Doğru top kalede ve işte gol. Güzel şut. Güzel bir maç izliyoruz. Maçı yarıladık. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Bu fark kapanabilir. Havadan vuruş. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. İyi kurtardı. Örümcek ağlarını temiz. Süper güçler tükenmeden her şeyi bir vurdu ve gol. Kayboldu. Havadan vurdu. Süper buzlama süper gücü geldi. Kaleye baktı ve gol. Buzdan seri tekmelerle kurtuldu. Kafayla şut çıkardı. Ortasyon kullanıldı. Ekstra zaman. Şaşırtmalı bir gol. Oyuncu bir süre güçlerini kullanamayacak. Bu maç sürekli direği dövüyor. Güzel şut. Şanssız direkten sekiyor. Aman Allah'ım, gol gol gol. Havadan vurdu. Topu doksana astı. Ari çift gol. Golü üstten arıyor. Bir değil, iki gol. Gol gol. Çok heyecanlı bir maç izliyoruz. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Maçta son anlar. Fileleri havalandırdı. Yerden yuvarladı. Hakem son düdüğü çaldı. Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Bakalım kim önce davranacak? İlk gol çok hızlı geldi. Havadan vurdu. Allah'ım gol! Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Harika kurtardı. Şansını üst taraftan deniyor. Top geçirmiyor. Durum iki bir. Yerden gol peşinde. Kafasıyla vurdu. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Skor iki iki. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Ve top ağlarda. Maç bol gollü başladı. Tam doksana taktı. Topu göremiyoruz. Ve gol! Ceza sahasına doğru mükemmel bir gol. Üstten gol peşinde. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini gol gol gol. Şansını üst taraf, yok böyle bir gol. Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Topu havada tuttu. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Kalesini mükemmel savunuyor. Ayağının içiyle vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Gol, gol, gol! Alttan gol amaçlıyor. Süper bir gol! Top, top direkten döndü. Ceza sahasına doğru ve gol! Ateşli top pası, top ağlarda ve gol! Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Ağları deldi. Oyuncu zıplarken altından gol peşinde. Yok böyle bir gol. Rakibini şaşırtmak için kafasında top örümcek ağlarını temizledi. Böyle kaçış mı olur? Resmen oyunu yarıda bıraktı. Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Ve karşılaşma başladı. İki tarafta sahada kazanmak için mücadele veriyor. Direkten sektirdi. Direkten döndü. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. İyi vurdu. Meşin yuvarlak direğe takıldı. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Kalesini gole kapadı. Kaleci kalesine geçti. Klon geldi. Şansını kafayla denedi. Güzel bir maç izliyoruz. Yerden bir şut. Tehlikeli ataklara karşı resmen göğsünü siper ediyor. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Vücudunu siper ediyor adeta. Topu sektirerek adeta zamanı oynuyor. Güzel bir kafa vuruşu. Allah ne verdiyse savunuyor. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Alta doğru vurdu. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. Kafa vuruşu geldi. Maçta çekiş. Gol, gol, gol. Her yer top. Şahane gol. Neredeyse çift gol geliyor. İki gol bir. Buzu o kafasını büyüttü. Gol geldi. Gol geldi. Maçın son otuz saniyesi. Kafayla şut çıkardı. Bu olmadı. Topu süper güçlerini sona saklayarak fark. O nasıl bir şut? Süper güçler hala var. Kafayla topu uzaklaş. Mükemmel bir gol. Alttan gol amaçlıyor. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Bu gole şapka çıkar. Topu direğin dibine kafa vuruşuyla gol geldi. Maçın son düdüğü yaklaştı. Bu kez kafayla gol geldi. Golü üstten arıyor. Güzel bir kafa vuruşu. Kale duvarı gibi. Gol, gol, top filelerde. Artık son düdük bekleniyor. Topu doksana astı. Maç sona erdi. Birbirinden harika goller izledik.